İhlas Holding hisseleri yatırımcıların radarında. Peki bu düşüş trendi ne anlama geliyor? Bugün İhlas Holding hisselerinin güncel durumu ve analizine göz atacağız. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Güncel fiyat ve durum. Şu anki fiyat 2 lira 220 kuruş. 15 Nisan 2025 tarihindeki grafiklerde belirgin bir düşüş gözlemleniyor. Bu dalgalanmalar yatırımcılar için önemli bir sinyal olabilir. Teknik analiz. RSI yani Relative Strength Index 55.61. Bu değer hissenin aşırı alım veya aşırı satım durumunda olmadığını gösteriyor. Ayrıca MACD değeri 0.348. Bu, trendin güçlenip güçlenmediğini anlamamız için önemli bir gösterge. Dikkatle izlenmeli. Temel analiz. Geçen yıl hissenin en yüksek değeri 4 lira 05 kuruşa kadar çıkmıştı. Ancak şu anki fiyat oldukça düşük. Temettü tarihleri ve miktarları da yatırımcılar için kritik. Son bilgiler ışığında temettü ödemeleriyle ilgili kesin bilgileri takipte kalalım. Sonuç, İhlas Holding hisseleri için durum biraz belirsiz. Yatırımcıların dikkatli olmasında fayda var. Trendi izlemekte büyük yarar var. Bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hangi hissenin analizini görmek istersiniz? Yorumlarda belirtin. Görüşlerinizi bekliyoruz. Unutmayın, bu bir yatırım tavsiyesi değildir.